Selamun Aleyküm, hoş geldiniz.
Aleyküm selam, aleyküm selam arkadaşlar. Kişiye özel yapıyoruz bu ürünleri. Hazırda yok. Özel bir tasarımdır. Ablama hayırlı uğurlu olsun. Ablama bir yüzük yaptım bugün. Çok muazzam çalışma sonucu. Biraz dar olduğu için çok yoruldum. Eyüp hoş geldin. Arkadaşlar bu hattatlık, bu yüzükler olsun, şeyler olsun hepsi bana aittir. Kulaktan duymayla bu işler olmaz. Maalesef bizim taklidimizi yapan insanlar varmış. Bizim ürünleri paylaşıyorlar. Sakın sakın itibar etmeyin. Bu ürünlerin hattat olarak ustası benim. Kim yaparsa kim... Aleykümselam. Ben kimseye inanmıyorum benden hariç, kendi şeyimden. Paylaşanlara da hakkımı helal etmiyorum. Çünkü ben emek veriyorum. Bu emeği buralara gelmek kolay değil. 27 yıllığımı biriktirdim. Oruçlu oruç. Çünkü bazı sayfalarda habersiz bir de bizi engelliyorlar. Biz görmeyelim diye videolarımızı şey etmeyelim. Ben kimseden ürün almam. Kişiye özel yapıyorum. Hattatım, eski Osmanlı hattatlarından biriyim. Hiç kimseye onun için kimseye benim bir şeyim yok.
Böyle bir alyans da yaptık. Hocam Ayetel Kürsi'nin celbini yapar mısın diyen arkadaşlar, Ayetel Kürsi'nin celbi böyle yapılır. Bu Fetih Suresi ile Ayetel Kürsi, İhlas, Felak, İnşirah Suresinin bir özel yazı. Haberiniz olsun. <laughs> Sağ ol. Ben sanatçıyım. 15 günlük emeğim. Bu Ayetel Kürsi'nin celbi arkadaşlar. Fetih Suresi'nden İnşirah, Felak ve Nas sureleri, zenginlik suresi var içinde. Kişiye özel hazırlanıyor. Zaman alıcı bir şey. İstiyorsan ne yapalım hani? Yani gücümüz yettiği kadar yardımcı oluruz arkadaşlarımıza.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
İsmi özel hazırlıyoruz arkadaşlar. İsim, anne ismi ebcedine göre hesaplıyoruz. Hattatlık bizim işimiz. Hani böyle kulaktan duymayla değil. Güzel bir şey, insanlara faydalı bir şey. Bunu kaldırdığında sihir, büyü, musallat, cin işlemez, zenginlik gelir. Kişiye özel hazırlanıyor. Öyle hazır ürün değil.
Ne?
Aleyküm selam Mehmet amca. Onun için özel hazırlıyoruz. Bazı arkadaşlar soruyor işte usta bunu nasıl yapıyorsun? Arkadaşlar herkesin bir ustalığı var. Benim de sanatım budur. Bu da özel bir tılsımdır. Harika bir şey. Söyleyeyim size. İsmi Azam duasıdır. Buradan para vermiyoruz arkadaşlar. WhatsApp üstünden buradan fiyat belirlemiyoruz. Çünkü biz kişiye özel hazırlıyoruz. Onun için burada fiyat vermemiz sıkıntılı.
شلونك عمو؟ السلام عليكم.
Aleyküm selam. Bunda Allah'ın kelamı var. Amcaya canlı yayında. Bak Allahu Teala'nın ismi var. Nasıl İsrail bayrağına. Bunda Fetih Suresi var. Bak oku, okuyabilirsen. Göstereyim. Arkadaşlar profilimdeki telefon numara veya Instagram'dan iletişime girebilirsiniz. Yüzük kendi kaldırdığım yüzük şudur. Ben kendim özel kendime yaptım. İsteyen arkadaşlar yapabilirim. Hani kendim özel çıkarayım göstereyim. Hiç sıkıntı değil. Bende yüzük çok elimde. 4-5 tane var. Onun için ya Mührü Süleyman'dır. Bazı insanlar bilmiyor. Hani İsrail'miş bilmem neymiş. Arkadaşlar ben hattat ustasıyım. Allahu Teala Hazreti Süleyman'a bu mührü verdi. Ben vermedim. Yahudi misin? Olabilir. Hani Yahudi Kur'an ayeti mi yazar? Sen kendi önce ismini düzelt. Yahudi oğlu Yahudi seni. Sonra bana insanlıktan taslat. Anladın mı? Ya illa yıldız değil hani Mührü Süleyman'ın bu hani Allahu Teala Mührü Süleyman'a verdi bu mührü. Bizlik bir şey değil. O zaman Allah'la irtibat kurun. Deyin ya Rabbi deyin, siz Süleyman'a bu mührü niye böyle yıldız şeklinde verdin? <laughs> Buna mı kafayı taktın şimdi sen? Bizim tırnaklara mı kafayı taktın? Bize hattatlıkta öyle lazım oluyor. Hani bu zikir parmağı hani bilmiyorsan, cahilsen böyle zikir çekiyoruz ya. Onun parmak işi. Anlatabildim mi? Hani bilmiyorsun da söyleyeyim sana. Allah'ın zikrini ediyorsun ya işaret parmağınla. Ondan öyle.
Bizi ilgilendirmez Ekrem'i Mekrem'i arkadaşlar. Ben siyasetçi değilim. Ben hoca değilim, hattatım ben. Hani hoca camide gider imamlık yapar. Ben hattat ustasıyım, nakkaşım ben. Yani imamla işim olmaz. E sen de biz sahtekarsek ne işin var burada? Hattat eski Osmanlı'da ebced değerine yazı yazmayı bilen ustalara hattat denir. Anlatabildim mi? Ondan dolayı Antalya Kumluca. Ya insanın bazı hani bunun insanlar bunu bilmiyor. Bizi hac bugün bir imam bu yazıyı yazabilir mi? İmam yazabilir mi bu mührü? Bu hattatlığı yapabilir mi? Bu sanatı yapabilir mi? O zaman biz camilere çizim çiziyoruz. İmamın yazmadıklarını hani <laughs> yüzükten yüzüğe değişiyor inşallah.
شلونك؟